Evet sevgili seyirciler, yepyeni bir seriyle devam ediyoruz. Grand Theft Auto San Andreas serisiyle devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 2004 yapımı San Andreas dizisiyle devam ediyoruz. Çoğunuz biliyordur, çoğunuz oynamışsınızdır ama yeniden bir seri başlatıyorum ve inşallah tutulur, inşallah beğenirsiniz ve daha çok istersiniz. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza etiketlemeyi de unutmayın. Şimdi taksiye bindik. Taksiye bindik. Gidiyoruz evimize doğru. Evet, şimdi işte polis arabası arkamızda. Polis, ne yapıyorsun? Evet, polis bize basıyor. Bizi çağırıyor. Evet, orada çıkıyor CJ, Carl Jackson. Küçüklüğümüzün en büyük hayalimiz, en sevdiğimiz insandı. İşte yatıyor, polisler onu tutukluyor. Evet, ne kadar gerçekçi bu oyun. Baksanıza, GTA 5 tam aynısı. Görüntüler tam aynısı. Hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi polisler götürüyor bizi. Nereye götürüyor? Evet, bunu geçiyorum. Geçtim. Yoksa çok uzun sürüyor. Evet. Şimdi bisikletimize biniyoruz. Ve gidiyoruz sayın seyirciler. Bak, ön tekerleklerimi kaldırayım sizin için. Evet. Bop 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 bop. Tamam, bu kadar yeter. Aa, 5 saniye. CJ'ye doğru gidiyorum. Evet, evimize geldik. Evet, işte burası efsane yerimize geldik. GTA 5'te de olan yer. Efsane yerimiz. Evet, bisikletten indik ve Big Smoke. Hepiniz tanıyorsunuzdur Big Smoke'u. Evet, baksana kafa tam gerçekçi bir kafa. Ellere bak. Vay be. Hiç farkı yok. Oo, PlayStation 4. Evet, ele bak. Evet, bunu ne oluyor yeni? Bir şeyler görüyor adam. Adam bir şeyler görüyor. Elleri de yani yapışık çıkmıyor tabii ki. Gerçek insanlarda da öyle. Eller hiç ayrılmıyor. Hep aynı yerde. Evet, fotoğrafa bakıyor. Yani ben bunu bekleyemem. Basıyorum, geçiyorum. Bekleyemem ben bunu. Aa, Big Smoke evimize gelmiş ve beraber bir yerlere doğru gideceğiz. Evet. Big Smoke. Sweet and Candle. Allah Allah. İşte çarpıya basıp geçiyorum. Bakmaya hiç gerek yok. Ben ne yapacağım zaten biliyorum. Evet, Big Smoke yanımızda.
Ve arabaya biniyoruz. Oha, bas bas çarpıya bas. Kaç. He, adamlardan kaçacağız. Arkamızda adamlar geliyor. Nasıl daha hızlı? Koş koş. Ha, L1. Oha. Aa, böyle zıplanıyormuş L1 ile. Aa, arkamızdan geliyor şerefsiz. Koş. Vurma vur. Polis polis. Oha. Oha. Vurma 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 vurma. Bas bas. Ya nasıl daha hızlı sürülüyor ya? Ya düşmeyin. Salaklar vuramıyor. Bisikletteki insanları vuramıyorlar işte bu. Lan vurma. Ha, ölüyordum. Son anda kurtardım. Huu, ölüyordum. Ne diyorsun lan? Motherfucker. Okay bro. Bas bas. Bas, geliyorlar. Ne diyorsun yeğenim? Bas bas bas. Lan nereye? Çünkü canım az ve nasıl hızlı bisiklet süreceğimi bilmiyorum. Oha, ne oluyor? Bin. Ölme. Can nasıl dolduruluyor ya? Cheat falan yok ki. Denemiştim. Yok cheat. Aha geldi. Geldi. Geldi geldi. Kaç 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 kaç. Geldik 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 geldik. Evet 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 evet. Geldim evet. GG. Aha, ne yaptım lan? Tamam. Yeah bro. Nigga bro. Nigga nigga. Tamam ya, çok konuşma. Evet, ilk misyonu bitirdik. Bu çok kolaydı. İkinci misyonumuzla devam ediyoruz. Evet. Challenge falan da istiyorsanız San Andreas'da tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Yapabilirim bir challenge. Selamünaleyküm. Telefona da bak be. Telefona bak. Vay helal olsun. Şimdiki telefonlara bak. O zamanki telefonlara bak. Ya o zaman ne değişik. Telefona anteni bile var. Bizde anten bile yok. Evet. İkinci misyon bu videonun son misyonsuyla devam ediyoruz. Evet. Ne yapıyoruz? Selamünaleyküm. Seni gördüğüme sevindim diyor.
Ne yapıyorsun diyor. Allah Allah. Bir şeyler diyor da. Bunlar savaşa doğru gidiyorlar. Geçeyim ve başlayalım. Arabaya bin diyor. Arabaya iniyoruz. Get in the right car. Evet, muhteşem araba. Radyoyu kapatayım. Kapanıyor mu? Heh. Tamam, radyoyu kapattık. Evet. Şimdiki misyonlar o kadar zor değil ama birkaç misyon sonra biraz zorlaşıyorlar. Savaşa falan da gireceğiz. Şimdikiler bir yerlere gidiyoruz. Oralarda işte saçımızı kestiriyoruz falan filan. Aa. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Tıraşa gidiyoruz. Arabadan in diyor ve saçımızı kestireceğiz. Selamun aleyküm berber arkadaş. Tamam. Nasıl saç mı istiyorum bakayım. Bu ne ya? Aa, bunu istemiyorum. Bakalım bu neymiş? Bu daha iyi. Ama pahalı, oha, saç kesim için 350 dolar mı verilir yeğenim? Saç mı kestiriyoruz, altın mı taktırıyoruz? Tam böyle bırakalım ya şimdilik. Şimdilik böyle kalsın. Yorumlara yazabilirsiniz nasıl bir saç istediğinizi. Ben seçim yapamam. Aa, saçımızı kestirmemiz lazım mı ya? Tamam, değiştireyim. High fade. Bence bu güzel. Bakayım. Aa, bu iyiymiş. Tamam, bu iyi. Bunu alalım. Oha, kafaya bak, arka kafaya. Tövbe tövbe. Tamam, bu iyi amca. Kafası resmen yumurta gibi resmen ya, maşallah yumurta gibi saçı kafası var. Kafaya bak ya, burnuna bak maşallah, küçücük. Bir şeyler yiyelim diyor. Tabii ben de acıktım, yiyelim. Hiç var. Evet, devam ediyoruz. Şimdi de yemek almaya gidiyoruz. Pizzacıya yemek almaya gidiyoruz. Oha, yavaş gel yeğen. Pizzacıya girdik şimdi bakalım. Kırmızı şeye doğru git diyor. Tamam, gittim. Baksana ne kadar gerçekçi gözüküyor. Baksana be, vay be. Şimdiden daha gerçekçi ha. Bunu mu alayım? Ya da bakalım menülere bakalım. Aa, bu iyi gibi, bu iyi gibi. Tamam, bunu alayım. 5 dolar iyiymiş.
Eskiden daha ucuz o zaman ya. Ha bak, yemek yiyerek canım doluyor. Tamam. Baksana yerlerde şeyler var ama toplayan yok. Hiç kim parayı kadar. Kardeş ne yapıyorsun? Yemek almaya geldik. Yani biz başka bir şey yapmaya gelmedik ki, yemek almaya geldik. Tabancayı göstermene gerek yok. Parayı ver git. Bu kadar kolay yani. Allah Allah. Aha aha, ayvayı yedik işte salak. Yani bir 5 dolar için bunları yapmak hiç lazım değil hiç. Polis abi çekil. Gidiyoruz. Aha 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 aha, kaç kaç kaç. Evet, eve doğru git diyor ve galiba şimdiki misyon da bitiyor. Drift de ve tabii ki de drift de yapmam lazım. Bum bum bum. Hayır görüşürüz diyor ve misyon bitiyor. Evet sevgili seyirciler, şimdilik misyon bitiyor. Orada gördüğünüz gibi S misyon görevi var. Onu bir dahaki video yapacağım. Beğeni gelirse ve çok izlenilirse tabii ki size güzel bir video yapacağım. Bir dahakine tabii ki bunu öldürüp kapatıyorum. Ah nasıl vuruluyor? Ha böyle. Ha abo bak bak efsaneydi. Kıza vuralım ya. Gel lan, kimsin sen? Sen böyle şeyler nasıl giyiyorsun şerefsiz? Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Şerefsiz, yat yere yat. Şerefsiz nasıl giyiniyor? Sen dışarıdaydın şerefsiz. Bak bak burada da var. Kimsin lan sen? Vur lan bir tane, vur lan. Adam, sen kime vuruyorsun yeğenim? Sana öyle bir vururum ki. Tabii ki işte burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz ve daha çok San Andreas videosunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya tabii ki görüşmek üzere. Görüşürüz.